Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in yine çok güzel bir görüntüsü gelmiş oldu ve sizler için takdim etmekteyiz arkadaşlar. Hande Erçel'i görüyorsunuz ve ziyafetten çok güzel görüntüleri geliyor. Ardı arası kesilmeden çok güzel görüntüleri takipçilerine sunmaktayız. Evet arkadaşlar, ziyafette beraber oldular. Kerem Bürsin'le beraber çok güzel sarmaş dolaş görüntülerle yine gözleri kamaştırmaya devam etmekteler. Hanker çiftinin her gün yepyeni karelerini sizlerle paylaşmaktayız. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle.